Bıraktım ama bir tane bile eksi yemedim.
Al işte.
Elmas.
Aman koy.
Ananı
Amına koyayım.
Sana ne? <laughs> Ne nasıl öldü bu lan? Arabayla öldü ama anana bu. Neye öldü bu gerizekalı?
Oğlum sen nasıl cenabetsin amına koyayım?
Nasıl başardı lan bunu bu?
Ne bu?
Hayır oğlum cenabet diye bak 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 bak. Bak.
Of.
Kanka adamlar neden şaka çalır bunun amına koyayım. Şaka gibi.
Of.
Bak böyle lambayı aldılar gidiyorlar amına koyayım, görüyor musun kanka?
<laughs>
Enayi diyorlardır amına koyayım bak.
<laughs>
<laughs> Bunu yapan bir insan bilgi.
Allah'ım ya.
Bunu bilgisiz bir insan yapsa eyvallah derim de bilgisizsin amına koyayım senin ben amına koyayım ya.
Ben bu oyunda araba sürmeyi niye sevmiyorum biliyor musun yarram? Ben sana bunu kaç kere söyledim.
Adam hakiki cenabet çıktı ya lan.
<chuckles> Ben biliyorum kanka, motorda da aynı, arabada da aynı amına koyayım. Kendi sürdüğüm arabada ölüyorum ya.
<laughs> Amına koyayım cenabeti.
Ne kanka bu, ne amına koyayım, bu ne? Bak yayına bak, bu ne?
<laughs>
Ne bu?